Yeah. Aha. Hazır mıyız oçlar? <laughs> Yolla gelsin.
Önden verdim elden parayı, siktim amdan götten karıyı, bittim terden gittim tekelede diktim, tepeleme kafaya da birayı, bu sikiş kesmez aktım klaba, dişe diş bulsam kendime manita, bir fetiş yapsak hazırdı araba, la dikiş tutmaz patlak amada, altıma çektim daranda ve bana sakloyu çekti ki bir anda, sonra da bastım manitaya bagajda, sigara yaktım uçuyorum virajda. Agam ile yapamadık dörtlü bilet, bir ton borca batmış iken sanki bu dert, buzla baba içelim şu viskiyi sek, gaza durma çok fenayım malafatım malafatım sen.
I like it sakso sakso give me to come on baby nazlanma aşko aşko gel yalla benim sikim.
I like it sakso sakso give me to come on baby nazlanma aşko aşko gel yalla benim siki.
Yeah. M C Götü Gecesi.
Üvey anne sikici alt tire elli iki.
Yokuş aşağı koşarak otuz bir çekmek. on dört meme sikmek.
Önden verdim elden parayı, siktim amdan götten karıyı, bittim terden gittim tekelede diktim, tepeleme kafaya da birayı, bu sikiş kesmez aktım klaba, dişe diş bulsam kendime manita, bir fetiş yapsak hazırdı araba, la dikiş tutmaz patlak amada, altıma çektim daranda ve bana sakloyu çekti ki bir anda, sonra da bastım manitaya bagajda, sigara yaktım uçuyorum virajda. Agam ile yapamadık dörtlü bilet, bir ton borca batmış iken sanki bu dert, buzla baba içelim şu viskiyi sek, gaza durma çok fenayım malafatım malafatım sen.
I like it sakso sakso give me to come on baby.